Herkese merhaba, Son Söz'e hoş geldiniz. Ben Yapı Kredi Portföy Yatırım Danışmanlığı Müdürü Cem Köroğlu. Bugün gündemimiz oldukça yoğun. ABD'de hükümet kapanacak mı korkusu yerine geçici bir çözüme bıraktı. Ancak perde arkasında çok ilginç bir veri akışı problemi var. FED'den gelen yeni sinyaller var. Tüm bunları konuşmak üzere fon yöneticimiz Serhat Alagöz ile beraberiz. Hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk Cem. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Hemen en sıcak başlıkla başlayalım istersen. ABD Senatosu'ndan beklenen haber geldi ve hükümetin kapanma riski ötelendi. Bu anlaşmanın detayları nedir? Piyasalar rahat bir nefes aldı diyebilir miyiz? Anlatabilir misin bize?
Evet Cem, belirsizlik masadan kısa vadeliğine kalktı. Senato, hükümet operasyonlarını 30 Ocak'a kadar uzatan kısa vadeli bir fonlama tasarısını geçirdi. Bu gelişme özellikle hazine likiditesinin serbest kalması anlamına geldiği için hisse senedi piyasaları açısından genel olarak olumlu karşılanıyor. Ancak unutmamak lazım, bu kalıcı bir çözüm değil. Ocak ayı sonunda yine benzer bir gündemde muhtemelen etkisi daha sınırlı olsa da tekrar karşılaşabiliriz.
Peki hükümet açık kalsa da piyasada garip bir yön arayışı var. Normalde bu açılma ile her şeyin netleşmesi gerekmez miydi? Yatırımcıların kafasını karıştıran başka bir durum mu var acaba?
Kesinlikle. Asıl hikaye bence burada. Hükümet açıldı ama piyasa çok ciddi bir veri körlüğü riskiyle karşı karşıya. Beyaz Saray'dan gelen sinyaller, Ekim ayı enflasyon ve tarım dışı istihdam verilerinin hiç açıklanmayabileceğine işaret ediyor. Düşünün, 1997'den beri ilk defa TIPS piyasasında ödemeler için referans alınacak bir yedek endeks ihtiyacı doğdu. Verisiz bir piyasada fiyatlama yapmak gerçekten zorlaşıyor.
Bu gerçekten tarihi bir durum. Peki FED bu ortamda ne yapıyor? Sıkı duruşa devam mı? Yoksa orada da bir gevşeme sinyali var mı?
Orada da çok kritik bir söylem değişikliği var. FED yetkilileri banka rezervlerinin artık bol olmadığını ve Fed'in yeniden varlık alımlarına yani QE dönemine dönülebileceğini ima etmeye başladı. Bu piyasa için potansiyel bir likidite artışı demek. Aralık ayı için büyük ihtimalle fiyatlanan faiz indirimi beklentisini de bu likidite hikayesiyle birlikte okumak gerekiyor.
Tam da bu noktada altına değinelim istersen. Bir yanda likidite beklentisi, diğer yanda veri belirsizliği. Altın fiyatları güçlü duruyor ama reel talep tarafında farklı haberler okuyoruz. Bu ayrışmayı nasıl yorumlarsın?
Burada finansal piyasayla reel sektör arasında net bir makas oluştu. Yatırımcı tarafında bahsettiğimiz veri belirsizliği ve likidite beklentisi nedeniyle altına yönelim sürüyor. Ancak fiziksel tarafta yani kuyumculuk sektöründe yüksek fiyatlar nedeniyle talep 3. çeyrekte %19 geriledi. Yani yatırımcı değer koruma güdüsüyle alırken üretici maliyet kısmak için ürünlerin altın içeriğini azaltıyor. Bu fiyatlamalarda bir dengelenme arayışını yani konsolidasyonu beraberinde getirebilir.
Makro verilerden mikro talebe kadar harika bir özet oldu. O zaman yatırımcılar için son sözü senden alalım Serhat.
Tabii bu haftanın son sözü şu olsun. ABD'de siyasi kriz şimdilik çözülse de likidite musluklarının tekrar açılabileceğine dair sinyaller alıyoruz. Ancak kritik enflasyon verilerinin eksikliği ve altındaki fiziksel talep düşüşü piyasanın tek bir yöne gitmesini zorlaştırıyor. Yatırımcılarımız bu dönemde haber akışına dayalı ani hareketler yerine portföylerinde çeşitliliği koruyarak bu veri sisinin dağılmasını beklemeli.
Çok teşekkürler Serhat, ağzına sağlık. Değerli dinleyenler, bir son sözün daha sonuna geldik. En güncel gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yapı Kredi Portföy'ü takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Fon 101 içeriklerimizi de Instagram hesabımızdan takip ederseniz, izlerseniz çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Hoşça kalın.